Esra, yardımına ihtiyacım var. Nasıl bir konsept olmalı sence?
Ama dıt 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 kafa bu da ya, yeter.
Mesela böyle bir yer.
Didem, nişan mekanlarınızla alakalı bana linkler yollamış. Bakmak ister misin?
Niye sana gönderiyor canım?
Bilmem. Bir bak, fikir yürüt istersen.
Of. Esra. Of. Bu iş çok saçma bir hal almaya başladı ya. Kusura bakma sen de. Ben Didem'le konuşacağım.
Tamam, ne yapalım? Kızı buraya ben buldum getirdim. Sen de mutluysan diyecek bir şey var mı? Senin mutluluğun benim mutluluğum. Ortağımın mutluluğu benim mutluluğum ya. Çay.
Allah'ım.